Ulan bu ne be? Gene evin yolunu bulamadım galiba. Burası neresi ya? Bu ne lan, boğazım kurumuş. Bir şişe şarap olsa da susuzluğumu gidersem. Ulan insanın bir tane bile zengin arkadaşı olmaz mı be? Benim çevremin hepsi fakir. Pardon, bakar mısın abi?
Buyur arkadaş.
Sana hiç yalan söylemeyeceğim abi. Eşim beni terk etti. Cebimde 5 kuruş param da yok. Karnım da çok aç. Bana yardımcı olabilir misin ya?
Bak dostum, bu dünyada aç bir mide, boş bir cüzdan ve kırık bir kalp sana hayattaki en büyük dersleri öğretir.
Ulan bir şarap parası isteyelim dedik. Adam bize edebiyat parçaladı. Doğrudur abi, çok haklısın.
Ve insan elindekinin değerini ancak kaybettiği zaman anlarmış.
Bunun para vermeye niyeti yok galiba. Aynen öyle abi. Çok doğru söylüyorsun.
Ve son olarak şunu söyleyeyim sana, benim hayatımda paranın hiçbir zaman lafı olmaz.
He, tamam, parayı verecek galiba. Neden abi, çok mu zenginsin?
<laughs> Yok be kardeşim, ne zenginliği, tam tersi, benim hiç param yok.
Lan osuruk, madem paran yok ne diye sabahtandır edebiyat parçalıyorsun?
Niye bana hakaret ediyorsun ki birader? Bu hayatta her şey para değil ki.
Yürü git lan buradan. Bu hayatta her şey para değilmiş. Bu hayatta her şey para, para, para.
Allah'ım sen bize belamızı verme. Biz zaten kendiliğimizden buluyoruz.
Duydun mu lan? Büyük ekonomik kriz geliyormuş.
Gelirse gelsin oğlum. Çoktatın. Ben 40 yıllık profesyonel fakirim.
Doğru söylüyorsun. Bizim hanım sokakta bir kedi bulmuş, eve götürmüş.
He, bir de kediniz eksikti.
Üstüne bir de 500 TL mama almış.
Bir de 500 TL mama he.
Bize de 30 TL makarna almış. Cacık yapacak paramız yok.
Lan sizin hesap da var ya, ayranı yok içmeye, atla gider sıçmaya hesabına dönmüş.
Kadın milleti işte, duygusal varlıklar.
Allah'ım çok paranın beni değiştirip değiştirmeyeceğini anlamam için bana para ver.
Bu bizim Ayyaş Osman değil mi ya?
He lan, bu manyak ne yapıyor? Uçak mı indiriyor?
Hey Osman, ne yapıyorsun öyle ya?
Allah'a dua ediyorum abi.
Lan oğlum sen boşuna dua etme lan. Duan kabul olsa götünde yarım metre yırtıkla gezmezdin. <laughs>
Gülün bakalım gülün. Son gülen iyi güler. Parayı bulup zengin olunca hiçbirinizi tanımayacağım.
Lan oğlum senin zengin olmana gerek yok ki. İki dubleli zaten kimseyi tanımıyorsun. <laughs> Mala bak lan.
Lan Osman, nereye gidiyorsun oğlum? Birazdan içmeye başlayacaktık.
Gerçekten mi? Ben de sizle içebilir miyim?
Lan hem zengin olunca beni tanımayacaksın, bir de bizde içeceksin.
Ben onu lafın gelişi söyledim canım. Maksat muhabbet olsun.
Ah Allah'ın ayyaşı. <laughs> Mal ya.
İçim acıdı lan. Ne de olsa çoluk arkadaşımız ya. Gelsin içsin bizle ya.
Bro sen öyle diyorsan öyle olsun. Gel lan Osman gel, şaka yaptık, gel sen de iç.
Oğlum dalga geçmiyoruz gene benimle değil mi?
Yok lan yok, dalga geçmiyoruz. Gel sen de iç bizle.
Sadece şaka yapalım dedik oğlum. Gel gel. Nihayetinde çocukluk arkadaşıyız.
Bıktım her gün içmekten, bıktım her gün eve gitmekten, bıktım her gün bıkmaktan, bıka bıka bir hal oldu.
Arkadaşlar bir ayyaş atasözü der ki şarabı sokakta içersen ayyaş,
Şömine başında içersen romantik.
restoranda içersen beyefendi.
Güneşin altında da içersen göt olursun kardeş.